Herkese merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapıp gideceğiz. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Yeni etkinler gelmiş. Bak şunun ne olduğunu sorarsanız şu şey. Göstereyim hemen burada. Mesela su aygırınız varsa şuraya bak şu 138. Çok hızlıymış. Benim en sevdiğim olan şu. Sevmeyen olmayan da bu ne diyeceksiniz? Bu %35 şey arkadaşlar. Arkadaşlar bak bu yeni. Bu da yeni. Evcil hayvanı. Evcil hayvanı. Evet arkadaşlar. Hemen geri döndüm. Yanlışlıkla girdim. Muzu atalım neyse. Bayağıdır mistik çıkmıyor. Bu arada bende baş hakkım bütün mistikler var. Yani çıkmıyor. Kıyafet mistikler değil bu arada. Aksesuar, kostüm, yani kostüm değil de nasıl diyeyim? Kıyafetleri. Heh, söyleyebildim. Haydi. Şundan birinci atalım. İnşallah bir sattığa yarcadan verirsin. Aa, bu bize dolu ama ya. Ya. Bize kaç defa vereceksin? Böyle baka baka atsın. Taktik var demişler. Daha doğrusu hiç kim dememiş. Bence bugünün şerefine şey verirsin sen bana. Mistik. Kurt mistiği. Mesela çok istiyorum be. Hiç oynamadım. Mis.
Oh my god. Ama oha iki mistik. Oha iki mistik. Mistik yok muydu? Mistik yok muydu mu ya? Mistik yok muydu mu? Aa, kurt mistik ne? Bari 753'e verseydim ya. Bari 753'e vereydin ya. Bari 753'e verseydin ya. Ben nereden çıktım şimdi? Ama hadi ama burada alt üstü bir şey vereceksin. Bu kadar uzatma. Hadi hadi. Hadi. Bu arada ben yeni petler çıkartmıştım. Karga çıkartmıştım. Karga. Keşke paramız üstte yazsaydı. Ondan mı getirmiyor? O da mı para? O da mı mistik ha? Bak yalnız bu çok iyi bak. Yalnız bu çok iyi bak. Buna baka bak. Baka baka. Şimdi bu tam verecek. 7000. Oha mistik. Oha mistik. Oha mistik. Mistik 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 mistik. Petlerimizi hemen deneyelim. 300'lükler kurtarıyor. 300'lükler kurtarıyor. Kurtarıyor. Haberiniz olsun. Birincisi şundan başlayalım. Şunun sesini çok merak ediyorum bak. Şunun sesini çok merak ediyorum. Ama çok iyi değil mi ya? Sıradaki pet. Bas. Koçum bassana. Şaka mı yapıyorsun? Neden basmıyor? Bunun üstüne basıyordu. Aa, bastı. Bunun sesini çok hızlı. Zaten bunun sesini herkes bilir. Nasılmış?
Böyle çok komik. Bunun sesi çok komik. Bu petleri zaten biliyorduk. Ben bu karkada kalacağım olsun. Karkada kalacağım. Ben bu karkada kalacağım. Ana menüye gel. Oradan arkadan ses gelebilir. Hadi ama hadi hadi. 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 Bunlar eyni değil mi ya? Bunlar eyni değil mi ya? Bunlar eyni değil mi ya? Sadece kartal bize bakıyor, bu düzgün kaliteli bakıyor. Bak şuradan. Oh my god. Çok iyi değil mi ya Mystic? Mystic. Mystic. Bu nasıl ya be? Ya bu olmuş burada. Yeni. Ama sen de çık artık ya. Sen de bir alemsin ya. Bu arada aslan koleksiyonunu alabilirim isterseniz. Mesela şu mu daha iyi? Şu mu daha iyi? Bu Türk'ün aslanına benzemiyor mu? Benziyor, benziyor, benziyor. Çok benziyor hatta. Aynısı kopyası diyebiliriz. Ama ben bunu neden şimdi seçtim? Ben güzelimiz var. Var. Güzelimiz. Bir dakika, şu an şeylere bakmak durumundayım. Zürafa kaplana gelir mi? Gelir. Özde de bilmiyor. Kuştan sadece sen kuşsun. Başka hayvan değilsin. Tamam, bizde 5 tanesi var. Bu sıkıntı değil. Ama bari bu aslan için neden veriyorsun be kardeşim? Aslan iyi değil mi? Aslan sevenleriniz var mı? Yorumlara. Tabi bu video kanalı kapatmak zorundayım. Kapatırım mı? Hayır. Sakın bunu kafanızdan geçirmeyin. Hayır. Kesinlikle olmaz. Fulle bunun starlarını. Fulle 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 fulle.
Hamısını 44'te getirmek mi zorundayız be? Sıkıcı şey. Salak şey. Kendine gel. Lan. Dem. Bu ne? Elim koptu. Elim alo. Lan. Elim. Bittin sonunda. Abi çok iyi değil mi ya? Ben bunu elle böyle yapsam tabi öyle bir enleğimiz olursa. Ben bu elmasları hiç harcamak istemiyorum. Harcayasım yok. Harcayasım yok. Gücümüz, sağlığımız 2000 Minimax ne demek? Ayıptır. Soylaması. Kaplan oynayış gelmiyor. Ne yapayım umurumda bile değil. Neyse arkadaşlar, canlı video görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.